Oha mal oldu. <laughs> Aa geldi albay. Albay mikrofonun kapalı.
<laughs>
Alpay mikrofonun açık.
Merve mikrofonu.
Hadi hadi gel. Buradan devam edeceğiz soldan.
Oğlum bu arada buradan gitmiyor muyuz lan biz?
Soldan gideceğiz şimdi gel.
Hareket edemediyseniz belki diferansiyel kilidini sikerim. Oo. <laughs> Ya Alpay cidden oraya mı girdin?
Arkamda kim lan benim?
Allah kahretsin seni çocuk.
Nereye lan?
Görmedim ki amına koyayım.
<laughs> Gerizekalı.
Kim koydu lan bunu buraya?
Salak.
Ne yaptı lan o?
<laughs> Araya girdi amına koyayım.
Ya anasını sikeyim, direksiyonu toplayamıyorum ki. Bu nasıl direksiyon ya? Sikeceğim şimdi.
Ahmet uzunlarını kapat. Uzunlarını sikeyim senin ben.
Gidelim mi? Aslanlarım benim ya. Ne oluyor lan?
Oğlum albay albay içeri, içeri girdi çıktı.
<laughs> Oğlum. <laughs> Ne oldu lan orada? Bende de aynısı oldu. Oğlum çok güzel oluyor lan Yasin.
Lan kapat lan şunu.
Ahmet o Ahmet.
İçlerinden geçtim ikisini de amına koyayım.
Bekle albay ecelin geliyor.
Beyler ben Beyler ben ninjayım.
Yakalarsan anca
Ben ninjayım beyler. Alpay ne oluyor oğlum sana?
anca dumanımı tozumu görürsün lan arkada.
<laughs> Alpay'ı devireyim mi?
Ha.
<laughs> Yasin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abi Alpay bak doğru düzgün git. Vallahi sikerler aga.
Alpay zaten kendi kendini deviriyor.
<laughs>
Ya amanıza koyayım.
Geç lan sana yol veririm aşko.
Kızlar duruşuma, yollar gidişime be.
Hadi yarra. Ne oldu lan?
Şu aradan geçtim mi geçtim. Geçtim mi lan?
Ananı sikeyim.
Amına koyayım, pişin biri beni indirdi ya. Sikerim ben gidiyorum.